Ozon, oda sıcaklığında renksiz, karakteristik kokusu olan bir gazdır. Fırtınalı havalardan sonra yüksek yerlerde veya deniz kıyısında hissedilir. Çok güçlü okside ve etkili dezenfekte etme özelliği sayesinde halen dünya çapında gelişmiş ülkelerde içme suyu sağlayan arıtma tesislerinde yaygın olarak kullanılır. Ozon gazını Alman kimyacı Christian Friedrich Schönbein bin sekiz yüz otuz dokuz yılında keşfetmiştir. Ozonun bu dezenfekte edici etkisi, güçlü okside edici özelliğinden kaynaklanmaktadır. Sadece virüs ve bakterileri öldürmekle kalmaz, tüm organizmalar ve toksinlerini de okside edebilir.
Miracle Airzone. Leman Hanım, sizi ve ailenizi sağlıklı bir hayata adım attığınız için kutluyoruz. Şimdi Miracle Airzone'u nerede ve nasıl kullanacağımızı hep beraber görelim. Miracle Airzone'u çalıştırmak son derece basittir. Önce hortumu ozon çıkış deliğine bağlıyoruz. Daha sonra çalıştırma düğmemize basıyoruz. Daha sonra zamanlama butonuna basıyoruz. Daha sonra üzengiyi kullanacağımız kaba yerleştiriyoruz ve çalıştırma düğmesine basıyoruz. Üzengiden çıkan ozon suyun yüzeyine geldiğinde okside olur ve suyun içindeki birçok mikrobu ve suyun kirlenmesine neden olan maddeyi yok eder. Dolayısıyla kullandığınız su kabı ne kadar derin olursa ozon baloncuklarının su yüzüne çıkması da o kadar uzun sürer ve ozon sterilizasyonunun etkisi daha yüksek olur.
Miracle Airzone. Miracle Airzone'un yüzde doksan dokuz nokta dokuzluk sterilizasyon gücünü daha yakından görelim. İki kaba su koyalım. Her ikisine de birkaç damla mürekkep damlatalım ve bir kabı Miracle Airzone'la ozonize edelim. İşte mucizevi sonuç. Kanlı ishale ve ölüme yol açabilen sıfır yüz elli yedi kolibasili sterilizasyon güç testi. Koleraya sebep olan Vibrio sterilizasyon güç testi. Karın krampları, ishal, bulantı, kusma ve ateşe sebep olan mikroplu yiyeceklerin yaptığı ishallerin üçte birinden sorumlu Salmonella mikrobuna karşı sterilizasyon güç testi. Gıda zehirlenmeleri durumlarında ana etken olan stafilokok toksinlerine karşı güç testi.
Miracle Airzone'u sadece suyun sterilizasyonunda kullanmıyoruz. Biliyorsunuz ki sebze ve meyveleri güvenle tüketebilmemiz için yıkıyoruz. Fakat sebze ve meyvelerdeki tehlike sadece virüs, bakteri ve mikroplar değil. Bir de en az onlar kadar tehlikeli olan böcek ilaçları kalıntıları var ki bunlardan sadece yıkayarak kurtulmak mümkün değil. Miracle Airzone mucizevi etkisiyle yiyeceklerimizde kalmış tüm böcek ilaçlarını, kimyasal kalıntıları ve ağır metalleri yok eder.
İşte bu kadar kolay. Miracle Airzone ile mutfağınızda kullandığınız tüm araç gereci, ayrıca çatal, bıçak ve kaşıklarınızı da steril etmeniz mümkün.
Peki mutfağımda başka nerede kullanabilirim?
Kesme tahtası, bulaşık bezi ve tezgah temizleme bezini de güvenli steril edebilirsiniz. Ayrıca çocuğunuza ait emzik, biberon, suluk ve tüm bebek çocuk malzemelerinizi güvenle steril edebilirsiniz. Üstelik tüm bunları hiçbir kimyasal kullanmadan yaptığınızı özellikle hatırlatmak isterim. Biliyorsunuz ki kullandığınız kimyasallar, deterjanlar geride çok zararlı kalıntılar bırakırlar. Hangi deterjanı içmesi için çocuğunuza verirsiniz ki? Tüm kimyasallar ne kadar durularsak durulayalım geride kalıntı kalır. Ozonla sterilizasyonda böyle bir tehlike söz konusu değil. Ayrıca ozonlanmış su bitkilerinizin büyümesini hızlandırır.
Evet, haklısınız. Mutfakta sadece suyun içinde sterilizasyon yapıyoruz anladığım kadarıyla.
Miracle Airzone'la steril ettiğiniz sebze ve meyveler üzerlerinde onların bozulmasına sebep olacak herhangi bir bakteri olmadığı için çok daha uzun süre tazeliklerini korurlar. Hatta balık ve kabuklu deniz ürünlerinden çok daha taze bir tat almanızı sağlar. Sadece bununla da kalmaz, pirinç ve tahıllarda da Miracle Airzone'un mucizevi bir etkisi vardır. Miracle Airzone'un marifetleri bu kadar da kalmıyor. Mutfakta özellikle nemli ve kapalı kalan yerlerin steril edilmesinde de kullanabiliyoruz. Dolaplar, özellikle evyelerin alt dolapları. Buralar genellikle daha nemli olduğu için mantar ve küf oluşumlarına çok müsait bir ortam oluştururlar. Bu alanlardaki kötü kokuları kesmek neredeyse imkansızdır. Fakat Miracle Airzone ile bu sorunu da çözmek çok kolay. Kuru kullanım için yapmanız gereken tek şey üzengi ve hortumunu takmadan Miracle Airzone'u ozonlayacağımız yere yerleştirmek, zaman ayırımını yapmak ve ozonlama düğmesine basmak. İşte bu kadar. Kıyıda köşelerde oluşan tüm mantar ve küfleri yok etmenin en kolay ve en etkili yolu. Bilindik hiçbir temizleme malzemesinin giremeyeceği yerlere ozon ulaşabileceğinden içerideki tüm mantar ve küf oluşumlarını yok edecektir. Miracle Airzone'un kullanım alanlarından biri de buzdolabı kokuları. Ne kadar dikkat etsek de buzdolabının içine mutlaka bir şeyler dökülür, sızar, akar. Biz ne kadar temizlesek de gıda artıkları zaman içinde buzdolabında hepimizin yakından bildiği kokulara sebep olur. Bu kokulardan kurtulmanın en kolay yolu Miracle Airzone. Üzengi ve hortumu takmadan buzdolabına yerleştiriyoruz.
Zamanlama seçiyoruz ve ozonlama düğmesine basıyoruz. İşte bu kadar kolay. Leman Hanım, isterseniz Miracle Airzone'u evin hangi kısımlarında ve nerelerde kullanacağımıza beraber bakalım.
Tabii buyurun.
Özellikle bu tip kapalı dolaplarda kıyafetlerin üzerinde kalan deterjan atıkları, kötü kokular ve kapalı kaldıkları için oluşabilecek küf ve benzeri kokuları yok etmek ve sterilize etmek mümkün. Ayrıca tüm odayı, hatta yatak ve yatak takımlarınızı ozonlayarak hem astım ve bronşite neden olan tüm bakteri ve mantarlardan kurtulabilirsiniz, hem de deterjan artıklarından kalan tüm kimyasallardan tamamen kurtulabilirsiniz. Bir diğer kullanım alanı da tuvalet ve banyolar. Genellikle iyi havalandırılamadığı için küf oluşumlarının ve kötü kokuların yoğun olduğu bir bölüm. Banyoda diş fırçası, tıraş bıçağı gibi kişisel malzemelerimizin sterilizasyonunu Miracle Airzone ile güvenle yapabilirsiniz. Ürünün içinden çıkan iki üzengi ve hortum bunun içindir. Bir tanesi mutfakta kullanmak için mavi ya da beyaz, diğeri ise banyoda kullanmak içindir. Ayrıca banyo ve tuvalet malzemelerinizi de güvenle steril edebilirsiniz. Ellerinizi kısa bir sürede steril edebilirsiniz. Hatta dolu bir küveti ozonlayıp kendinize çok iyi bir cilt bakımı yapabilir, ozonlanmış suyla şampuana gerek kalmadan saçlarınızı yıkayabilirsiniz. Miracle Airzone'u arabanızdaki tüm kötü kokuları gidermek ve dezenfekte etmek için kullanabilirsiniz.
Ozon sterilizatörü kullandığınızda içinde bayat pirinç ve tahıllar olsa dahi pilav kötü koku olmaksızın daha lezzetli olur.
Buzdolabındaki kötü kokuları tamamen yok eder. Ozonlanmış su mikropları öldürür, orkide, çiçek ve bitkilerinizin büyümesini hızlandırır. Aksesuarların sebebiyet verdiği cilt alerjilerinizi büyük ölçüde azaltır. Bebek ürünlerinizi kaynatmadan sterilize etmenizi sağlar. Musluk suyunuzu sterilize eder. Tıbbi aletleri sterilize eder. Ağız kokusu sorununu çözer ve diş etlerinizin daha sağlıklı olmasını sağlar. Kara fatma, hamam böceği gibi çeşitli haşereleri ortadan kaldırır ve küfü giderir. Ozonlanmış su her çeşit mikrobu öldürür ve evcil hayvanların yıkanması sırasında oluşan kötü kokuları giderir. Miracle Airzone evinizde sadece ozonlama yapmaz. Diğer bir özelliği de anyon üreten hava temizleme özelliğidir. Bu özelliğiyle ormanın temiz ve canlı havasını evinize getirir. Filtre ve anyon üreten toz toplayıcı sayesinde iç ortam havasında bulunan kirletici maddeleri okside eden, çözen ve ortadan kaldıran en yeni hava temizleyicidir. Bu düğmeye bastığınızda evinizin havası tıpkı orman, vadi ve sahil bölgelerinin havası gibi olacak. Havanın içinde bulunan bakteri, sarı kum, ince toz ve tütün kokularını temizler ve tazeler. Halılar ve kumaşlar havanın içinde bulunan iyonları tutarak iyonların sayısının düşmesine sebep olur. Bu da ortam havasının tazeliğinin yitirilmesine yol açar. Orman, dağ yamacı ve sahil havasında bulunan bol miktarda anyon, beynin daha iyi çalışmasını ve konsantrasyon süresinin artmasını sağlar. Orman, vadi ve sahil bölgelerinde sekiz yüz ila iki bin arasında anyon vardır. Miracle Airzone altmış altı metrekarelik bir ortamda çalıştırıldığında bir santimetre küp havada yedi yüz ila iki bin dört yüz anyon üretir ve dolayısıyla ortam havasını değiştirerek temizler. Bu yoğunluktaki anyonun psikolojik durumumuz üzerinde olumlu bir etki yaptığı çok iyi bilinmektedir.